Şükrü Öğütlüoğlu.
Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahisseverler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 6 Ocak Pazartesi günü bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Tabi bültene baktığımız zaman yine çok güzel maçlar olmadığını görüyoruz ama yine birkaç maçlık bir kupon yapılabilir ya da alternatifle birlikte kupon yapılabilir diye düşünüyorum. İtalya'dan ve bir de İngiltere Federasyon Kupası'ndan maçımız var. Bir tane üçlü kombin çıkarırız, bir tane de alternatif yaparız diye düşünüyorum. Ben yine tahminsiplus.com'dan bizleri takip edebilirsiniz. Menüde iddaa bölümünde yazar kombineleri bölümünden kupon tavsiyelerimizi ve iddaabilir.com tabi bizim yeni yapım aşamasında olan sitemiz. Orada da menüden diğer veriler bölümünden faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımızdan takip etmeniz çok önemli. Orada hikayeler bölümünde ve postlarda sizlerle önemli bilgileri paylaşabiliyoruz veya canlı maçlarda bazen fırsat buldukça sizlerle paylaşım yapabiliyorum. Tabi bugün çayım yok, çay bitti. Soranlarınız olacaktır. Beni çaysız şey yapamıyorlar çünkü garipsiyorlar yani. Evet, yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizleri daha iyi anlamak, daha iyi bizlerle kazanabilmek için bütün bu dediklerimizi videoları ileri almadan izlerseniz ve yorumlarımızı dikkatli dinlerseniz, bir de boş kaldıkça şurada çıkan videoları izlerseniz daha çok şansınız olacaktır. Bizleri daha iyi tanıma ve anlama fırsatınız olur. Her zamanki gibi yine kuponumuza çok fazla maç koymayalım. 3-4 maçlık kuponlar yapalım ve kendimizi üzmeyecek kadar, özellikle de şimdi ligler çok fazla maç yokken, bültende çok seçeneğimiz yokken, bütün dünya aynı maçlara oynayacakken kendimizi üzmeyecek kadar misliler yapalım diye hatırlatmalarımızı yapalım. İlk maçımıza geçelim. Şimdi arada ben dediğim gibi 5 tane maç seçtim ama girmediğim maçlar da var. Aa, çayım geldi. Girmediğim maçlar da var. Onlarla ilgili dediğim gibi ya şey yapamamışımdır. Hani ya oran riski karşılamıyordur ya da tehlikeli görmüşümdür. O yüzden girmemişimdir. Bologna Fiorentina maçı ilk maçımız. Öğlen 14.30'da oynanacak bu mücadele. Bu mücadeleyle ilgili verebileceğimiz en güzel bilgilerden biri Montella Fiorentina'nın teknik direktörüyle yollar ayrıldı ve eski Ascoli teknik direktörü Giuseppe Lacini teknik direktörleri oldu ve şöyle biraz incelediğimiz zaman 3-5-2 taktiğini benimsediğini görüyoruz ama burada Bologna'nın da tabii iyi giden bir performansı var. Onlar karşısında mutlaka yeni hocasıyla çıkış yapmak isteyecektir Fiorentina. Onu söyleyebiliriz ama baktığımız zaman Bologna'nın da formda olduğunu görüyoruz. Onlar da kendi evlerinde özellikle direnç göstereceklerdir diye düşünüyorum ben. Son çıktıkları maçlarda performansları gayet iyiydi çünkü ara vermeden önce Milan'a 3-2 yenilmişlerdi, Atalanta'yı kendi evlerinde yenmişlerdi ve deplasmanda Lecce galibiyeti almışlardı. Fiorentina'da Ribery'nin sakatlığı devam etmekte. Bologna'da orta sahada bir tane sakatlık var.
Onun dışında ben iki tarafında birbirine gol atacağı güzel mücadele bekliyorum. Ana kuponumun birini alacağım. Karşılıklı gol var olarak düşünüyorum bu mücadeleyi. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz efendim. İkinci maçımız Atalanta-Parma mücadelesi ki Atalanta'ya en son muazzam performansı bir şekilde, yani performansı muazzam bir şekilde bırakmıştık hatırlarsınız. Son oynadıkları mücadelede 22 Aralık'ta kendi evlerinde Milan'ı 5-0'la dağıtmışlardı. Ve performansları gayet iyi bu sene Şampiyonlar Ligi'nde filan da biliyorsunuz gruptan çıktılar. Parma'ya baktığımız zaman onlar da fena gitmiyorlar. Hani Napoli'yi deplasmanda yendiler, biraz şanslarına da olsa hani her zaman topu oynayan veya iyi oynayan kazanmıyor biliyorsunuz. Pozisyon bulan ve değerlendiren kazanıyor. Napoli maçı da öyle bir şeydi. Brescia ile kendi evinde berabere kaldılar. Şu anda tabii biz bu videoları 1-2 gün öncesinden çektiğimiz için hani sakat cezalı bilgisine mutlaka o gün bakın. Maç saatine yakın zamanlarda oynayın, yapın kuponlarınızı. Parma takımında defansta önemli bir isim. Sarı kart cezası, bir de Gervinho'nun sakatlığı var. Gervinho sakatken tabii Parma takımı mutlaka etkilenecektir diye düşünüyorum ama Atalanta durdurulabilir gibi değil. Aynı performansı devam ederse burada tabii Atalanta'nın galibiyetine 1.18 gibi bir oran açılmış. Ama farklı bir galibiyet beklenebilir, 3-1 4-1 gibi diye düşünüyorum ben. Parma da gol bulabilir. O yüzden 1.32 oranıyla 2.5 üst oynanabilecek en ideal tercih gibi geliyor bana. Yine aynı fikirdeyseniz bunu da kuponumuzda değerlendirebiliriz. Bir sonraki maçımız Juventus Cagliari mücadelesi. Bu mücadeleye baktığımız zaman da Cagliari'nin de yine son zamanlarda performansından bahsedebiliriz. Onlar da ligde bu performanslarıyla 6. sıraya kadar yükseldiler. Büyük takımlara karşı kafa tutabiliyorlar. Oyun yapısıyla, oyunu çirkinleştirmeyen pozitif yapısıyla ve hücum anlamında zenginlikleriyle birlikte yine kafa tutabilirler. Juventus da mutlaka bir yerde puan kaybedecektir. Hani burada puan kaybedeceğini düşünmüyorum ama zaman zaman defansta onlar da kişisel hatalar yapabiliyorlar, açıklar verebiliyorlar. Cagliari bunu değerlendirebilecek potansiyelde olan takımlardan biri bence. Baktığımız zaman Khedira ve Bentancur'un sakat, biri sakat, biri kırmızı kart cezası oynamayacak. Chiellini zaten yok uzun zamandır. Cagliari'ye baktığımızda defansta bir tane kırmızı kart cezalıları var. Burada baktığımız zaman Juventus'ta tabii Inter'le aynı puanda mutlaka kazanmak isteyecektir. Ha, kazanabilir mi? Kazanabilir belki ama burada zaten baktığımızda Juventus'a 1.18 oran vermişler. Üste gitsek 1.35 olabilir ama ben bunu alternatif kuponda değerlendireceğim. Karşılıklı gol var olarak Cagliari'nin de gol atabileceğini düşünüyorum çünkü Juventus'a. O yüzden biraz orana gittim. Karşılıklı gol varı ikinci kuponumda kullanabilirim. Kafanıza yatıyorsa siz de kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir güzel mücadele var ki 22.45'te yine İtalya'da Napoli Inter'i ağırlayacak. Kendi sahasında tabii Gattuso'dan sonra yine bir çıkış beklenen Napoli tam anlamıyla çıkışı yapabilmiş değil. Sanki kulüpte problemler var gibi yönetimle futbolcular arasında bazı maçlarda isteksiz görünüyorlar. Bazen istekli görünüyorlar ve pozisyonlara da giriyorlar. Ya beceriksizlik ya şanslık değerlendiremiyorlar. İşte mesela Parma maçı bunlardan bir tanesi.
Olduğunu söyleyebiliriz. Gattuso'dan sonra tam anlamıyla bir çıkışa da geçemediler. Inter takımı da oldu. Zin gidiyor tabii. Inter'de problem yok. Gayet güzel. Bu arada onlar da çok sık maç yaptıkları için hani bir yenilenme, jenerasyon, antrenmanlar, dinlenme falan falan bir yenilenmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü çok üst üste maç yaptılar Avrupa'da falan da. Ve buraya geldiğimiz zaman maçın favorisi konumunda değiller. Napoli oransal anlamda favori göstermişler. Tabii Inter'e neden böyle bir oran açtıklarını ben de bilemiyorum. Yani tamam, arada yine az fark olur ama Inter favori gösterilebilirdi diye düşünüyorum. Napoli'de Koulibaly defansta önemli bir isim. Sakatlığı var. Yine güncel bilgilere bakın mutlaka. Inter'de Asamoah defansta sakat. Bir de D'Ambrosio defansta. Onun da sakatlığı var. Onun dışında bir problem yok. Burada Inter'in de kazanmak isteyeceği bir mücadele olduğunu düşünüyorum ve Napoli için de kendini gösterme ve büyük maçlarda çıkışa geçme maçı olarak, hedef maçı olarak görebilirler bu maçı. Bu anlamda baktığımız zaman seyir zevki yüksek, tempolu bir mücadele bekliyorum ve her iki takımın gol atacağını düşündüğüm için birbirine taraf bahsinden yine uzak durmakta fayda var. Her zamanki gibi 1.45 gibi bir oranıyla karşılıklı gol var. Bunu da kuponumuzda değerlendirebiliriz. Sanki şöyle gibi hani böyle Bologna Fiorentina var, Atalanta üst, hani Napoli Inter var, alınabilir. Buradan bir kupon yapılabilir gibi. Hani ikinci kuponda da atıyorum. Ne dedik? Juventus Cagliari var ve şimdi verecek olduğum maçın tercihi ve bir tane daha bir şey yapılabilir. Neyse onu <laughs> sitede zamanı gelince yapacağız bir kombinasyon. Kupon şansı da önemli biliyorsunuz. 5. maçımıza geçtiğimiz zaman Arsenal kendi evinde Leeds United'ı ağırlayacak. İngiltere Federasyon Kupası'nda Arteta ile birlikte son zamanlarda son özellikle Manchester United'a karşı alınan galibiyet müthişti. Kendi evlerinde çok da iyi oynadılar. O maçı da izleme fırsatı buldum. Leeds United'da kendi liginde oldukça iyi gidiyor. Onların başında da Bielsa var. Efsane hoca. Onlar da onun önderliğinde gayet iyi giden bir istatistikleri var. İki takım da sakat cezalı olmadığını görüyoruz. Burada her ne kadar Arsenal rotasyon da yapacak olsa zaten ellerinde doğru düzgün bir kupa da olmayacağı için önem verebileceklerini düşünüyorum ben Arteta'nın bu kupaya önem verebileceğini. Rotasyon yapsa da öyle takımın yarısı kadar olmasa da kısmen rotasyon yapacağını düşünüyorum ama Leeds'in de tabii bu kupayı ligde de rahat oldukları için önemseyeceklerini düşünüyorum. Yine zevkli, tempolu ve iki tarafında defansında açıklarla birlikte gollü bir mücadele beklentim var. Arsenal yenebilir, evet, normal sonuç biliyorsunuz, düşük oranlara pek gitmeyi tercih etmiyorum ben. Bundan dolayı Arsenal'in de gol yiyerek maçında üste taşınacağını, hatta sistemde 3.5 üst bile değerlendirilebilecek bir maç beklentim var tabii. Bu benim beklentim. Bilmiyorum, inşallah karşılarlarsa. Ama kuponumun birinde var alacağım ben. Birinde de 2.5 üst alacağım. Üstün oranı 1.45, varın oranı 1.60'tı. Ben size videoyu çekmeden önce 1.55'e düştü. Leeds'ten de gol bekliyorum açıkçası. Dediğim gibi kuponumuzun birinde de bunu değerlendirebiliriz gibi geliyor. Bana bu 5 maçtan güzel 2 kupon çıkar gibi. 5'ini aynı kupona koymayın. Çünkü kuponu ne kadar çok fazla maç koyarsanız risk artar biliyorsunuz ve gidip de buradan kendinizi zorlayacak kadar, bütçenizi aşacak kadar paralar yatırmayın. En nihayetinde futbol bu. VAR'a takılıyor, gol iptal oluyor, direkten dönüyor ve bizim başımız ağrıyor. Biz üzülüyoruz. O yüzden körü körüne bağlanıp çok fazla paralar basmayalım diye düşünüyorum. Sizlere de bunu nacizane tavsiye edeyim. Yine bir şekilde kuponlarımızı oluşturacağız bakalım pazartesi günü. Dediğim gibi buradaki videoları da izlemeyen arkadaşlarımız varsa like ve yorumlarınızla bizleri desteklerseniz seviniriz bu arada. Onlar bizim için önemli destekleriniz ve bu şeylerde de hazır liglerde araya girmişken, bülten de kısıtlıyken bu şekilde inşallah ufak çerezlik paramızı çıkarırız diye düşünüyorum efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Fikirlerinizi siz de aşağı yorumlar bölümüne yazarsanız iyi olur, etkileşim olur. Orada kuponlar oluştururuz birlikte diyorum ve kanalımıza abone olarak takip ederseniz bizleri şurada çıkan fotoğrafıma tıklayarak videoya yüklendikçe bildirim alırsınız. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki bülten ne zaman bilmiyorum ama en kısa zamanda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.